Herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 2019'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde kanola, soya fasulyesi ve buğday ekmiştik. Şimdi onları ben gübreliyorum. Ürünlerimiz olgunlaştı. Şimdi onları hasat edeceğiz. Hasat hangisinden başlasak acaba? Şimdi ben biçer döverimizi alıp şu buğdaylardan başlayacağım. Buğdaylardan başlama sebebim samanları toplayacağım, o yüzden. Şimdi samanları toplamak için yükleme vagonumuzu kullanacağım. Daha doğrusu yükleme vagonuna bir römork saman dolduracağım. Samanları toplamaya başlayalım. Geri kalan samanı da balya yapacağım. Ama bu sefer küçük balyalar değil, 4000'lik balyalardan yapacağım. Evet arkadaşlar, buğdaylar bitti. Şimdi soya fasulyelerini hasat ediyoruz. Birkaç balya makinesi moduna baktım. Onlar arasında Claas'ı gördüm. Hem fiyatı uygun hem de diğeriyle aynı neredeyse zaten. Aynen. Hiçbir farkı yok diyebilirim. Genişlik bakımında yok. Genişlik falan 2.1 4000 litrelik. Bunu alacağız. Tabii önce bir soya fasulyelerini alayım. Ondan sonra gidip balya makinesini alacağız. Sonra da balyalama yapmaya başlayacağız. Balya yapmaya başlayalım arkadaşlar. Önce tabii ki balya makinemizin önünü indiriyoruz. X'te de açtık. Çalıştıralım. Aslında bunun için fiyat da uygun olur.
Diğer kare balyayı alsaydık mesela hiç durmayacaktık. Bunun kötü bir tarafı o. Balya dolduğu zaman durmanız gerekiyor. Onda öyle bir şey olmuyor. Balyalar bitti arkadaşlar. Şimdi balyaları toplamak için bir ekipman alacağız. Uzantı. Yani bunu eklemeye gerek var mı? Yok ya. Satın al diyelim. Evet. Ürünü satın aldık. Şimdi şu traktörü bırakayım. Hemen onu alıp balyaları toplamaya başlayacağız. Ramörkü getirdim arkadaşlar. Şimdi onu da fiyatla toplayacağız. Yani hem balyaları yaptık hem de toplama işini de fiyatla yapalım. B'ye basalım. Balyaları buraya bıraktım arkadaşlar. Başka da uygun bir yer bulamadım. Evet, bir tanesi isyan edip gidiyor şu anda. Neyse ki durdu orada.
Aslında ben biraz ürün satsam iyi olur ya. Alacağım ekipman birkaç tane daha var. O yüzden ben bankadan da kredi çekmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, arpaları sattım. Paranın bir kısmıyla da bir tane ot kurutma makinesi aldım. Şunu bunun arasında gidip geldim ama genişliği daha fazla. Fazla da bir fiyat farkı yoktu, o yüzden bunu aldım. Şimdi şöyle yapacağız. Case'le yeni otlar biçelim. Daha doğrusu çimler yani. O çimleri kurutacağız. Sonra da balya yapacağız. Evet arkadaşlar, çimleri kestim. Şimdi makinemizi açıyoruz. Ot kurutma makinesini. Herhangi bir şey var mı? Yok. Tamamdır. İndirelim. Çalıştıralım ve otları kurutmaya başlayalım. Çok basit aslında. Kuru otu bu şekilde elde ediyoruz. Tamamdır. Kapatalım makineyi. Balyaları tarlaya doğru bırakalım da. Neden saman balyası gibi bir şey oldu? Umarım saman balyası değildir o. Onu da buraya bırakalım. Normalde diğerinin de bu şekilde olması lazım ya.
Neden o samana dönüştü anlamadım. Ay şeyden olabilir aslında ya. Biraz balya makinesinin içinde saman vardı acaba. O yüzden mi oldu? Zaten birkaç bölüm sonra ben bu balya makinesini satıp diğer balya makinesinden alırım. Kare olandan. Evet arkadaşlar, oyuna kaldığımız yerden son hızla devam ediyoruz. En son şurada yapılar falan denedik. Olmadı. Bu arada ben 11 ve 12 ve de 13'e ayçiçeği ektim. 19-20'ye mısır ektim. Buraya aslında 19-20'ye silaj için mısır ektim. Hazır ekmişken 17 ve 18'i de ekeyim dedim. Daha sonra soya fasulyelerini sattım. 1832'den Güneydoğu Limanı'na. Şu an siloda 0 litre şey var. Soya fasulyesi. 28. tarlayı aldım. Buraya da patates ektim. Çünkü traktörlerimiz boşa çıkıyor. Zaten bir biçer döverli bir traktör şu anda 6 tarla için yeterli. Gerçi buraya silaj yapacağım için traktöre ihtiyacım olacak. Önemli değil. Onu bir şekilde hallederiz. Olmadı diğer bölüm traktör alırız. Şu anda 105 binimiz var. Ben bankaya biraz artık yani 200 bin dolar ödemek yerine her bölüm 200 bin dolar çeker olduk. O yüzden biraz borcumuzu ödeyelim. Şöyle cebimizde 35 bin kadar kalsın yeter. Aslında ürünleri satmıyorum. Yani pamuğu falan satsam ve siloda bulunan buğday ve arpayı bir de kanolayı satsam yani bir 500'e falan, 500'ün de aşağısına düşürürüz borcu ama şu anda yani para etmediği için satmıyorum. Mesela en fazla şu anda arpayı satabilirim mesela 708 arpayı satabilirim mesela şu anda. Ama dediğim gibi ya biraz daha yükselmesini bekleyeceğim. En azından bir 800 küsürlerde falan olsun. Bu da yükselişte. Eğer 900'e kadar ya da 800 ve yukarısına bir rakama çıkarsa satarım. Aslında biraz acil talep olmasını bekliyorum bu ürünlerde. Bunlar pek fazla para etmiyor. Daha çok soya fasulyesi para ediyor. Onu da fazla ekmek istemiyorum.
Buradaki mısır ekimi de bitti. Mısır ekimi demişken şunu da göstereyim. Yeni bir ekipman aldım aslında, onu da göstermeyi unuttum. Buradaki ekipman. Bu pulluk işlevini görüyor. Oyunda diskli tırnaklar diye geçiyor. Şurada bundan. Buna ekstradan bir gübreleme yapmak için bir aparatı daha var. Ben onu almadım. İleride belki alırız. 5000 dolarlık bir aparat. Bunu aldım. Nedeni şu an elimizde bulunan pulluk 3 metre. Bu 6 metre. Hem iki tane bulunması daha iyi. Örneğin ben bununla 19 ve 20'yi sürdüm. Diğer oyunun bize vermiş olduğu pullukla da 18. tarlayı sürdüm. Ayrıca yeni almış olduğumuz 28. tarlayı da pullukla sürdüm. Baltra bitti sanırım. Aynen. Aslında parayı biriktirip 21. tarlayı alacaktım fakat bankaya biraz artık para ödememiz lazım. Çünkü faizin de belirli bir gideri oluyor. O yüzden o giderden hani kurtulmak için biraz borcu dedim. Önceki farminglerde hani size bir gelir getirsin diye sera ve güneş panelleri, rüzgar gülleri falan devasa tabii bunlar kurabiliyordunuz. Onlar size bir gelir getiriyordu. Bu oyunda yok. Aslında son iki farming'tir yok herhalde öyle şeyler. Mod olarak var da ben mod olarak kurmayacağım. Bunu buraya bırakalım. Aslında benim buraya büyük ekipmanlar yerleştirmem lazım. Küçük ekipmanlar için dışarıda ayrı bir garaj yapacağım. Ya ileride aslında büyük araziler aldığımızda şu çiftliğin yanında bulunan bu koyun merasından kurtulup onu başka bir yere taşıyacağım. Çünkü bu burada biraz bizim garaj imkanımızı sıkıntıya düşürüyor.
Aslında burası da olur yani diğer ekipmanlar için. Garajın kapağını kapatalım. Bir sonraki bölümde bunu da açacağız. Onun dışında ya, inek merasını kurmaya çalıştık arkadaşlar. Fakat orası çok kötü oldu. Yani o yüzden onu başka bir bölüme saklayacağız artık. Umarım fiyatlar istediğimiz şekilde yükselir ve bayağı bir para kazanırız. Kazandığımız parayla da şu 10. tarlayı almak istiyorum ben ama biraz zor. Tabii bir iki bölüm falan sonra da alabiliriz. O yüzden daha çok çalışmak lazım. Neyse arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, tabii videoyu beğendiyseniz. Ürünler filizlendi sanırım ben tam kapanış yaparken. Umarım hepsi aynı anda büyümüştür. Yok. Neden böyle bir sıkıntı oldu anlamadım ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da belirtmek istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.